Tere akar bulanık, suyundan içilir mi da, suyundan içilir mi suyundan? Köye bekleyenim var da bu gurbet çekilir mi, bu gurbet Allah'ım ne edeyim, ne tarafa gideyim, ne taraf?
Çekilir mi?
Ha böylesi hayatımda içine tüküreyim içine.
Eyvah!
Ya bak benim sevdama, nereye gidiyorsun? Ya baksana doktorum da benim mi çekeysin benim? Yaylaya gidiyorum iki at bir kadınla.
Ya.
İyi çek bak doktorum da sonra beni hatırla, sonra beni.
Nasıl da uyduruyor görüyorum da.
Ona seni vermedi benim gibi uşağa. Ya baksana toprağımda otur sana aşağı, otur sana.
Rahatsız mı oldun?
Ustam kaç günü de yaptığını ha bu kadar yapıyı. Gel sana yanlarıma da e Mustafa abi, e Mustafa. İşte derler gelmeyi cebimdeki paraya. Ne oldun ağabeyim de asıldın sigaraya, asıldın.
Yüksel Formene seslen, Yüksel Formene. Oyun oynuyorsun Yüksel Formen, ona bir laf atsana.
Gözlerim karanlıktır, göremedim kapıyı. Oyun mu oynayısın da ya bak yüksel abi, ya bak. Oyun mu oynayısın da ya bak yüksel abi, ya bak yüksel. Bana çok şeyler ettin, Allah'ından bulasın da Allah'ından bulasın Allah'ım.
Gel bu tarafa.
Kanser olsun kanlarında, damarında dolasın kanlarında.
Otur buraya, buraya. Otur. Otur.
İstersen bir mail at, bizi yollama.
Şşş.
He.
Bizi yollama.
Hey hey. Cevdet, Cevdet.
Ha bura mı senin ekip?
Tabii.
Gir gir.
Omuzumda tüfeğim de kurayadır kuraya. E, ya baksana kambamiri de sen hoş geldin buraya. <laughs> İki koyun bir kuzu da gideyim dizi dizi. Ya baksana amirim de hiç ağırlamadın bizi.
Hey.
Burada masaya böyle olmasa vuruyor.
Cebinde şekerleri de yerim güzelim yerim.
Lan Muhammed. Oğlum çay ver çay.
Niye uzak oturdun da ya baksana hemşerim o.
Çay ver çay.
Kapısının önünde de var idi taşlar taşları. Bırakalım mı kemenceyi de ya bakını uşaklar.
Yok o. Bıraktım o oyunu bıraktım. Oyunu bıraktım.
Kaldık gurbet ellerde Allah'ım ne edeyim. Kaldım gurbet ellerde Allah'ım ne yapalım. Bırakalım kemenceyi de bir oyuncuk atalım.
Yok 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 devam devam.